Birazcık işte işlenmemiş kalas, sigara migara ne bulduysak kârdır deyip giriyoruz. Tekli gireceğiz. Şu an çift kişilik yapmayacağım. İleride bizim Sabir'i çağırabilirim arkadaşlar. İki kişilik nasıl oynanıyor onu da görmeniz için. Aynı base'i mi paylaşıyoruz yoksa bilemedim ya, iki kişilik. Yine bir eleman burada bir şeyler diyor. Ne lazım? Düşman öldür. Ayıpsın. Her zamanki yaptığımız iş. Çim sapları, taş mı? Beton. Şöyle ne bulduysa toplasın bu. Kuşburnu, muşburnu. Heh, özellikle işlenmemiş kalas. Tamam, köpek gerisini hallediyor. Tabanca da iyi sıkıyor ha. Aha, bir tane sigarayı bulduk. Al abi sigarayı. İki tane sigara kaldı. İkinci vuruş yapmasak mı? Al abi, o sigarayı topla ya, sigara. Tamam. İkinci vuruş yapma. Köpek hallediyor. Tamam, sen bunu ara. Otomatiğe bağladım yine. Burada güzel bir şey var, o yüzden yavaş arıyor diye düşünüyorum. Hayır hayır, hepsini alma. Tamam, bu fırlatmalı bir şey mi? Yoksa yakın temas mı? Tamam, onu şöyle yapıyoruz. Şu kalası bir bölüyorum. Betonu da bölüyorum. Tamam. Devam edelim. Şu loot illaki girecek. Yapacak bir şey yok. Şunu silelim abi. Yemeyelim. Silelim. Tamam, paçavrayı aldık. Yakın temas gidiyor. Ana! Burası nasıl bir yer? Tamam, gerisini köpek hallediyor. Köpek candır ya. Durabilitesi kaç? Oo, bayağı gitmiş. Bir tane daha sigara. Hemen bu silahı bence değiştirelim. Biri gelmiş yakınımızda. Ver bir sigara daha koçum. Aynen böyle. 3 tane oldu mu? Oldu. Önce buraya bir girelim. Çürüyenlerin mahzeni. Girişte alevli malevli. Böyle bir SS alalım arkadaşlar burada. Tamam. Şunu da kapatıp SS alalım. Ayağa kalkıp. Tamam. Girelim abi. Ölmeye gidiyoruz. Çürüyen mahzenin tehlikeleri, mahzen mayınlar, ateş, taretleri ve tuzaklar korur. Yangın tüpleri, alev perdeleri ve alev dedektörleri kullan. Bunlar vardı bizde. Alev perdeleri. Her mahzen zorluk seviyesi her gün sınırlı bir sayıda tamamlanabilir.
Oha. Gidelim mi? Şimdi gidersek gideriz ama gitmeyeceğim. <laughs> Abi bu ne lan? Fena bir şey bu. Kaç. Tamam gel buraya. Gel buraya. Gel buraya köpek, gel buraya. Alev değmesin sana, gel. Onun lootunu boş ver. Tamam. Taret gibi bu ama alevsiz. Alevli. Tamam. Hadi bakalım kimin silahı daha büyük. Loot ver. Sen loot ver bana. Aa, sen gardiyanı. Loot yok, loot yok, loot yok, loot yok, loot yok. Otomatiğe bağlayayım mı? Umarım. Tamam, tarihte gitmiyor. Tamam, öyle bodozlama dalınmaz oraya. Oha. Tamam, bence şimdi gidebiliriz. İnsanlar sorun değil, taretler sorun. <laughs> Bu ne lan? Bence bu arada alevler çıkıyor. Biz bu alana girmeyelim. Oo, içeride cesetler var. Bak liderleri ileride gördüm. 300 can. Tamam, bizim köpek hallediyor. 400. Aferin köpek tek hatta. Bak bunun üzerinden gideyim mi? Gördünüz mü? Hasar yiyorum. Ve kanama yiyoruz şu an. Evet, şu an kanama yiyoruz. Durduk ama. Oo, tarih şey var, ayım var. Tamam. Güzel. Genel haritaya git. Ha, bu etkinlik. Bu yeni geldi herhalde arkadaşlar. Ama bence gayet güzel yapmışlar. Aa, çalışmıyor artık taretler. Ben de bodozlama daldım oraya. Bir otomatiğe bağlayalım. Tamam, burada yapacak bir şey yok. Tamam, gidelim. Yani iyi geldik. Başta korktum ama rahat. Güzel. Görmüş olduk. Bu yeni etkinlikten dolayı arkadaşlar. Yeni güncel bence gayet güzel yapmışlar. Baksana alevler malevler. Aferin köpek. Aferin. Otomatiğe bağlayalım. Bu silahı kullanma artık ha. Yakın temas gidelim. Aa, köpek dişi. Tamam, gerisini halleder. Şu köpek dişini alasım var.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. 'Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls 'cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient, and soon it can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it.
Bu arada video harici çok bir şey yapmıyorum arkadaşlar.
This society is really trying me.
Birlikte bu seriyi birlikte çekelim diye.
Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety.
Birlikte gelişelim.
I need my space, I need my privacy, I need some silence, please. You're all too loud, you don't speak quietly. Opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous, is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing all our minds and put the work in. We got some work, man. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. 'Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through.
Aynen böyle.
This life's
Müttefiklerin özel kargosu. Özel kargo ve gerekli müttefik günde bir kez yenilenir. Yeşil, sarı ve kırmızı bölgelerin her birinde ve bağıran ormanda birer kargo. O. Kapat abi. Neyse. Nereden? Ana. Neyse, ekranda videoda görmüşsünüzdür arkadaşlar cümleyi. Son cümleyi okuyamadım. Müttefiklerin kargosu var kısacası. Postu değil. Şunu silelim. Olsaydı zaten yapardı. Demek ki daha kıracak şey yok. Kutu. Ha, adam öldürdük ya. O bir dakika. Şurada bir eleman vardı ya. Nerede? Oklar nereye gösteriyor anlamadım. Ödül almak için sürücü. Evet evet, ona diyordum ben de. Ana! Ana! Müttefiklerin şeyi. Gereken level 1 köpek. Bende var ki o. Ha, şu köpeği deneyelim. Yok. Hemen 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 hemen. Şu baba şu alalım. Şurada. Şu köpeği şimdi bir değiştirelim. Şu değiştir.
Tamam. Açmak için bir enerji. Aferin be. Aferin oğluma. Aferin oğluma. K9 köpeğini aldım ama sizi de bırakmam diyecektim. Saldır. Oğlum bir bırakın, bir sandık açarken saldırmayın be. Gözünüzü seveyim. Manyak mısınız ya? Bir de baştan arıyor. Yani bir de yine geliyorlarmış. O zaman hiç açamam ben bunu. Etrafta bizim kokumuz galiba. Hii. Al abi al. Ne lazım? Tamam, postu bırak. 4 tane verdi lan. Yuh, ne işe yarıyor? Şunu kuşan diyelim. Ha, zaten bitmiş bu. Tamam. Yani bir şekilde <laughs> yer sorununu hallediyoruz ya. Da. Sol altta oluyormuş. Sen bize ne veriyorsun? Tamam, onu da bir deneriz. Bir sandık açılımıyla bu videoyu sonlandırırız arkadaşlar. Güzel lootladık. Daha tam lootlama bitmedi. Biraz daha bunlardan kasalım. Sigara 3 tane, tam 3 tane bulduk. Belki şimdi bir sigara daha gelir. Yok. Dişi al abi. Dişle kolye yapılıyor galiba. Galiba o dişle kolye yapılıyor. Hangisi? Aynen. Ne? Maksimum sağlığı 500 arttırır. Oy, bir diş daha lazım bize. Sicim vardı bende. Olta açılmış. O şey açılmış. Silahlarda bu açılmış. Bu işimizi görüyordu. Ondan sonra tezgahlarda eser tanımlayıcı ne işe yarıyor bilmiyorum. Krome sonrası işe falan filan işte bakacağız. Deri, duvarcı, güzel. Aa, bahçe tuvaleti var. Yapılır. Hepsi yapılır. Acelesi yok. Bunlar açıldı arkadaşlar. Artık bunları üretebiliyoruz. Boşuna altın vermeyelim. Aa, bakır istiyorlar. Tamam. Bakır önemli o zaman. Silahlarda ne yapabiliyoruz? Bu arada bu lan kafayı yersin ya. Bıçak, kürek, silah. Silahlarda demir külçesi, kara barut. Adet. El yapımı bomba. Şu an bildiğim şu kara barut galiba silahlarda kullanılıyor. Böyle M16'ya falan bakalım. AK. Yok abi, bunlar yapılmaz. Bunları bulursun, yapamazsın.
Çanta ya, bizim çanta bir yükseği nereden bulabilirim çantanın? Bizim çantanın bir yükseği lazım. El yapımı torba ve çanta gözükmüyor şu an. Bu yine aramayı gerçekleştirmedi. Envanter dolu diyor o yüzden. Bunları doldurmuşuz. Neyse gidelim arkadaşlar. İyi lootladık. Güzel lootladık. Başardın. Bu daha başlangıç ama unutma, o mahzen en küçüklerindendi ve fanatikler oraya muhtemelen acemileri bırakmıştır. O bir tane mahzene gittik. Alevli taretler vardı. Ondan bahsediyor arkadaşlar. İngilizce çok lan Türkçe geldi kaçırdık. Neyse. Enerji yenileme bonusu sona erdi. Acemi bonusu artık enerji yenileme hızlandırmıyor. Enerjini daha hızlı yenilemek istiyorsan yiyecek veya eser kullan demiş. Tamam. Sıkıntı yok. Aynen bu. Çürüyen kardinali. Bu yeni gelen güncelleme arkadaşlar. Aynı gittiğimiz yer burası. Kırmızı kurumlardaki mahzenlerde orgu diye etkinleştir. Kardinali öldür ve etkinlik ödülleri için gani malzemeleri al. Ele başı dövüşleri sadece çürüyenler işgali sırasında mevcuttur. Kapat. Nasıl toplanır falan filan. Daha %20 azaltılarak yiyecekler ve ilaçlar %30 ekstra sağlık yeniler. Bonus seviye 30, 20, 32'ye seviye kadar aktif kalır diyor. Alınan hasar %20 azaltılır, %25. Yiyecekler ve ilaçlar %30 ekstra sağlık yeniler. Çok iyi. %32'ye kadar, yani 12 levele kadar iyi. Ve burada biri var arkadaşlar. Sen hayırdır? Şerfe Pençinci nerede? Yardıma ihtiyacımız var. Çürüyenler saldırıya geçti. Ana çiftçi bu. Lütfen benimle gel, acele et. Hayda. Abicim yapacak işlerim var ya. Tamam. Yapacak işlerim var. Daha lootları bırakmadım. Neyse acil bir durum var. Kızın hayatı söz konusu. Oyunda boş durmuyorsun. Sürekli bir şeyler yapıyorsun. Kuşatılmış ev. Kuşatılmış evin nerede olduğunu artık biliyorsun. Çürüyenler oraya saldırmak üzere gidip felaketzedelere yardım et. 5 saatlik bir süresi var ve çok uzakta. Ya ben şu işimi halledeyim. Siz azıcık daha dişinizi sıkın. Geliyorum. Ha, bir yıkanalım arkadaşlar. Leş gibi kokuyoruz ya. Bir yıkanalım. Çabuk gidiyor aşağıya. Çok iyi yönü. O yönüyle çok iyi. Al sigaranı getirdim zıkkımlan. Al zıkkımlan. Artık şey koyabiliriz. Ücret olarak sigara verdim arkadaşlar.
Yolumuz uzun olduğu için bolca sigara tüttüreceğiz. Evet, zıkkımlanabilirsin. Antrepoya gitmek için gitmek bir pakete mal oluyor. Onu yutmadığın sürece gerçekten güzel bir eser. <laughs> Yutarsan zombiye dönüşürsün. <laughs> Antrepoda bunlardan çok var. Bu antrepo çok bahsediliyor. Merak ettim nasıl bir yer. Çünkü Sharp de antrepodan bu eseri bulmuştu. Hazır lafı açılmışken antrepoyu daha önce duymuş muydun? Evet, Sharp gitmiş oraya. Hardwood'lar savaştan önce burayı gerçek bir antrepo olarak kullanılıyordu. Şimdi ise her yer altında bir bozulmuş alan haline geldi. Çok tehlikeli ama aşağıda bulacağın ganimetlere değer. Sharp'le beraber çalışmayı teklif edecektim. Bir zamanlar ortaktık ama Sharp keşfe çıkmış. Perçinci öyle söyledi. Birazcık konuştuk. Seni devreye sokmamı önerdi. İş istiyorsan antrepoya gel. Geliriz ya. Oha, tamamdır. Sığınağın bodrumunda Perçinci ile konuş. Antrepoya gidip Klim'i bulmak için sabırsızlandığını biliyorum. Klim karşında duruyor lan gerizekalı. Ama istersen sana vereceğim bir iş var. Sığınaktaki uyarı sisteminin yanında yol gezer Kobra'yı göreceksin. Eleman arıyor. Teklifini gör derim. Kardeşlik ganimetleri birinci sınıftır. Sonraki bölümde yaşanacaklar. Daha bekliyorum. Nadir. Nadir değil, bu nadirin bir üstü. Sana bir kardeşlik vazifesi vereceğim. Bir imtihan gibi düşün. 3, 2, 1. Hadi köpekçik. Şu köpeğin... Köpek. <gasps> Ne yapıyorsun lan sen? Kardeş. Ha. Kaç. <laughs>